Merhaba arkadaşlar. İlker babaannesinin evine geldi. Babaannesinin evindeki şu anki arabalarını galeri yapıyor. İlker, hangi arabalarını yapıyorsun anneciğim? Bakayım aşkım. Evet. Çok güzel arabalarım var. Hadi bir bakalım sırayla. Aa, İlker Çiçek Abbas. Kamyonun. Ay çok güzel bir motoru var İlker. Bayıldım. Bakayım. Aa, yeşil araba. Ve çok güzel gidiyor. Çiçek bırak değil mi bu araba? Ay motora çarptı anneciğim. Olabilir. Hemen koyalım. Motorunu da tekrar hemen koyuyorum galerine. Tamam mı? Sonrasında bir bakalım neyimiz var. İlker'in çok güzel bir kamyonu var böyle arkadaşlar bakın. Kasası da açılıyor böyle. Hemen koyalım anneciğim. Getirir misin İlker'im? Aa, bakayım burada neyi varmış? Beyaz Hot Wheels Mercedes arabamız varmış. Çok güzelmiş. Mercedes'i de buraya koyalım. Sonra burada bir gri renk arabamız varmış. Getirir misin anneciğim attıklarını? Galeri yapıyoruz hadi. Arabalarını tanıtıyoruz. Sarı bir tane böyle arabamız var. Küçük arabamız. Uçağı var. Bakayım anneciğim uçağına. Ay çok güzelmiş İlker uçağı. Harika bir uçağı var İlker'in. Uuu, uçuruyor şu an uçağını. Çok güzel uçuruyorsun anneciğim. Şuradaki bordo arabanı da koyalım bordoyu. Yeşil arabamız. Aa evet anneciğim. Şurada da bir siyah arabamız var. Şurada bir mavi arabamız var. Ve şöyle bir beyaz Volkswagen var. Böyle kapıları açılan değil mi anneciğim? Kapıları açılıyor muydu aşkım bunun? Aa açamadım İlker ben. Nasıl açılıyordu bunun kapıları bakar mıyız? Bakayım anneciğim nasıl? Aa öyle mi açılıyordu anneciğim? Aferin sana İlker. Aferin sana. Evet şimdi kamyonundakilere bir bakalım şöyle. Aa kamyonunda ne varmış İlkerciğim? Aa İlker çok güzel bir kamyonu var İlker'in böyle. Hemen koyalım. Çok güzel bir sarı kamyonu var. Bakalım şöyle güzel bir beyaz arabası varmış. Anneannenin evinde miymiş bunlar anneciğim? Hemen bir bakalım. Wow, İlker'in neyi varmış? Şöyle bir kepçesi varmış arkadaşlar. Kepçeyi de şöyle koyalım. Sonrasında bir bakıyoruz. Wow, bu çok güzel ses çıkarıyordu değil mi İlker? Bir bakalım şöyle. Kırmızı araba.
Wow, hala çok güzel gidiyor. Onu da şöyle başa koyalım İlker'cim. Kırmızı arabamızı. Sonra anneciğim burada bir uçak var. Uçağını şöyle koyalım. Galeriyi oluşturuyoruz yine anneciğim. Bakalım. Aa, burada tekerlerinde boncuk olan bir arabamız var. Çok güzelmiş. Boncuklu. Onu da böyle koyalım. Başka hangisi anneciğim? Ha, mavi arabamız mı? Hemen getir anneciğim mavi arabamızı. Teşekkür ederim. Onu da şöyle galerine koyalım. Başka anneciğim? Teşekkür ederim. Bir tane böyle yeşil arabamız varmış burada. Aa, halkalar. Bunlarla yol mu yapsak acaba? Sarı bir halka. Yeşil. Peki İlker'cim? O ne anneciğim? Bakayım. Ay, İlker'in tavşanı. Çok güzel. Bu çok güzel kuruluyor. Böyle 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 yapıyor değil mi anneciğim? Buna bakalım. Bu neymiş böyle? Bu da sanırım küçük bir aslancık. Başka ne varmış kamyonunda anneciğim? Bir tane böyle şişe. Tamam, başka? Aa, çilek varmış İlker'in arabasında. Kamyonunda pardon. Bakayım neler varmış başka? Mavi halka varmış. Mavi halkamız. Başka? O bir de burada İlker'in legoları varmış. Bu da büyük kamyonmuş. Sanki bir yerde daha halkalar var İlker. Nerede halkaların? Bakayım halkalarını diziyor musun? Evet, hadi koy içine halkalarını. Kırmızı halkamız. Bir de mavi mi? Yeşil halkamız var. Aa, bir de ne? Turuncu halkamız var. Başka arabamız kaldı mı anneciğim bir yerde? Hemen bakalım anneciğim. Aa, çiçek abbasını atmıştın daha yeni, tekrar getirdin. Teşekkür ederim. Çiçek abbası da şuraya koyalım. Beyaz Volkswagen miydi bu? Volkswagen muydu? Evet. Onu da buraya koyalım. Sanki bir yerde motorun var İlker. Nerede motorun? Motorun nerede anneciğim? Şuralarda olabilir mi? Sarı motorun nerede acaba İlker? Evet, hemen getirelim anneciğim. Ay düştü. Ay düştü. Teşekkür ederim bebeğim. Bu motoru da çok güzel İlker'imin. Hemen onu da böyle yapalım. Getir anneciğim, çiçek abbasını da getirecek misin? Bay bay yapalım mı İlker? Ama buraya gel de bay bay yap. Evet arkadaşlar, İlker'in galerisi oluştu. Şöyle bir bakalım. Arabalarımızı dizdik. Çok güzel galerisi oluştu.